Selam dostlar, Pokemon Shining Pearl maceramıza Elit Dörtlü ile devam ederken ufak bir hatırlatma, eğer bana destek olmak isterseniz abone ol butonunu kullanabilirsiniz. Şimdi de karşımızda Flint. Hotshot Flint. Becerikli demekmiş Hotshot. Ben <laughs> ateşli bir vuruş yap diye çevirmiştim. İrfan selam olsun, burada bana bir uyarı yapmıştı. Güzel bir kelime daha eklemiş oldum kelime hazneme. Ve Houndoom. Hadi bakalım. Unerve peki. Şimdi Rock Slide'la bir dalacağım ona. Aslında Close Combat'ı da kullanabilirdim. Bilmiyorum, Rock Slide tekledi. Sıkıntı yok. Teklediyse sıkıntı yok. Ama kritik vurduk. Sıradaki Pokemon'unu bir görelim bakalım. Infernape. Peki. Hemen Togekiss'e geçiyorum. Muhtemelen Thunder Punch biliyordur bu. Garchomp'a da geçebilirdik. Ama Togekiss level alsın. 71 level. Air Slash. Thunder Punch. Neyse, en azından Paralyze olmadı. Hadi bakalım. Focus Sash'i var. Ayakta kaldı. Muhtemelen pot basacak. Full Restore. Pek bir şey ifade etmedi. Bir tur ben çakacağım, bir tur o çakacak. Benden hızlı çünkü. Normalde evet. Tamam. Focus Sash ikinci sefer işe yaramıyor maalesef dostlar. Milotic 84 level. Rapidash geliyor. Rapidash'in karşısına Garchomp atacağız. Şöyle bir Earthquake. Hadi bakalım. Görüşürüz Rapidash. Az daha level alıyorduk. Flareon. Switch Milotic. Yine kalabilirdim ama Milotic'le biraz level alalım. Experience iyidir. Hop. Görüşürüz Flareon. Bu da Flint'in son Pokemon'uydu.
Luxray 91, Togekiss 83 level. Magmortar kalacağım. Son Pokemon'u değilmiş bu arada. 73 level. Şöyle Scald vuracağım ona. Görüşürüz Magmortar. Flint. Alev alev yanıyor Flint. Peki, o zaman burasına da bölüm sonu diyoruz dostlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.